Kulüp başkanları şahittir. Ankaragücü Kulüp Başkanı. Ben Faruk Koca olarak değil, Ankaragücü Kulüp Başkanı olarak bütün maçlara gittim. Gerçekten mağlubiyeti hak ettiğimizde diğer kulüp başkanının yanına giderek tebrik ettim. Hak ettiniz. Tebriklerimi iletiyorum. Biz galip geldiğimizde yine diğer kulüp başkanlarına gidiyorum. Kafanızda bir soru işareti var mı? Çünkü buradan çıktıktan sonra kafanızda bir soru işareti olarak çıkmanızı istemem. Yani biz nasıl ki mağlubiyeti hak ettiysek, buna razı oluyorsak, bütün kulüp başkanlarına şahitlidir, isim de verebilirim. Kafanızda bir soru işareti varsa sonucu etkileyecek, özellikle sonucu etkileyecek bir soru işareti varsa bununla ilgili açıklama yapmaya hazırım. Bu açıklama aleyhime olsa da bugüne kadarı bu davranışlarımdan dolayı bir tepki gelmedi. Adana Demirspor Ankaragücü maçında da maçtan önce Adana Demirspor Kulüp Başkanı hakemlerle ve kararlarla ilgili çok ciddi eleştirisi ve tepkisi vardı. Maçtan önce gittim. Dedim ki Sayın Başkan, maçın hakemini tanımıyorum. VAR hakemini tanımıyorum. Temsilciyi, gözlemciyi tanımıyorum. Allah'a yemin ederim ki tanımıyorum. Eğer maçın sonucunu sizin aleyhinize yanlışlar olursa, bizim lehimize olursa çıkıp kameralar önünde bu yanlışları açıklayacağım dedim. Söz veriyorum. Tabii Adana Demirspor maçında maalesef olay tersine döndü. Kelimenin tam anlamıyla bizi doğradılar. En sonunda da Adana Demirspor Kulüp Başkanı Murat Sancak artık dayanamadı. Dedi ki Ankaragücü'nün golü goldü. Şunlar şöyleydi diye bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Yani kendisine teşekkür ediyorum yani. Yapmayabilirdi de. Çünkü bugün biraz önce saydım onlarca mağdur edilmiş üç büyük kulüplerin mağdur ettiği kulüp başkanları mağdur ettikleri kulüplerle ilgili bir değerlendirme yapmadılar. Herkes maalesef ve maalesef haksız puan almayı, adaletsiz puan almayı içine sindirdiler. Bununla ilgili açıklama yapmalarını beklerdim. Veya en azından kulüp başkanlarını ararıp onların gönüllerini almalarını beklerdik yani bütün kulüpler. Nihayetinde olay bariz ortada.